Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan ve bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi üstte 1260 elmas altınım var. 24 elmasım, 60 da yıldız puanım var. 1260 altınla da şey yapacağım. Neyse dur bir saniye. 1260 lan da şey yapacağım şimdi. Bo'yu maxlayacağım. Bugün Bo'yu maxlama günü. Bugün de Bo'yu maxlayacağım. Sonra Jessie. Galiba. Bakayım bir. Bu arada bir gün kaldı Brawl Talk'ın, ay Brawl Talk'ın diyorum. Şeyin bitmesine. Sezonun. Ve şey gelecek. Bakın en altta var. Bu. Çok güzel bir karakter. Yani alın. Ben alamayacağım tabii ki de. Noob olduğum için. Yani inşallah şu biriktirdiğim kutulardan çıkar. Bakın biriktiriyorum. İnşallah o biriktirdiğim kutulardan çıkar. Ya ne kadar biriktireceksem ki. Neyse. Savaşçılara geliyorum arkadaşlar. Sonra buradan Bo'ya geliyorum ve burada bu 1250 elmas verirsek, elmas değil ya, altın. Altın verirsek maxlanacak. Ve ben ne yapıyorum? Bu altını, bak yine elmas diyecektim. Bu altını verdim. Feda olsun maxlamak için. Ama iki yıldız falan. Yıldız 3. Arkadaşlar yavaş yavaş hesabımı maxlamaya çalışıyorum ben de. İşte bu. YouTube budur. İşte bu. Bakın sonra hedefim Jessie. Sonra El Primo. Sonra Jackie. Sonra Poco. Sonra Edgar. Sonra Barley. Sonra Brock. Alta indiğimde öyle gidiyor işte. Yani en son Frank'i maxlayacağım ben. Yani eğer başka karakter çıkarsa Frank'i mesela en sonuncuyu max, mesela ben şimdi 30, neyse boş verin ya. Arkadaşlar o zaman çevrim dışı ne oldu? Hadi kanka. Ya ben videodayım şimdi. O da biliyor videoda olduğumu da. Neyse o zaman arkadaşlar bugünün videosu bu. Bakın bu bugünün videosu olsun, tamam mı? Bu bugünün videosu olsun. Yarın da güzel bir video gelir belki. Nereden bileceksiniz? <laughs> 15.000 kupa Ahmet Pro. Gerçekten promuşsun ha. Böyle.
Arkadaşlar çevrim dışı diyor. Neden çevrim dışı oldu? O zaman arkadaşlar bu videom. Arkadaşlar bu arada anneannemden geldik bugün. Kuzenimle video gelmeyecek bugünden sonra. Yani bugünden sonra derken belki gene anneanneme gittiğimde, çünkü onlar, anneannem benim İzmir'de yaşadığı için kuzenim, öbür kuzenim de, öbür 3 tane kuzenim, 4, kaç tane kuzenim var? Yani 3 tane benim yaşımda olan kuzenim var. Bir tanesi 12 yaşında falan Mehmet abim. Yani o da İzmir'de. Sonra Beste var. Hatta onun da YouTube kanalı var. Beste Atmaca. O da İzmir'de. Bir de benim bir tane daha küçük kuzenim var. Neydi onun adı? Kuzey'di onun adı. Neydi o? O da 6-7 yaşında falan. En büyüğümüz o Mehmet abi. Tamam. İşte tamam ya. İşte o en büyüğümüz o. O yüzden ben Bolu'ya zaten gidip video çekemem. Hatta onlar gelse bile onunla video çekemem diye yani öyle şey yapıyorum. Çünkü annesi izin vermeyebilir ya da babası. Ama Mehmet abimle falan Beste'yle zaten çekiyoruz. O da annesine söylemiyor, çaktırmayın. Yoksa onlar da izin vermeyebilir. Yani Beste video atmazsa onlar ya görmüştür ya da bir kere yapıyorsam neyse boşver. Yani o zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.